Geliyor. Şimdi iki tane aynı anda soracağım. Sesin titreşimini yakalamak için yapıyorum.
Ama fazla kullanmış oluyorsun. Onun için ne söyleyip direkt sesi bize çıkartsan daha iyi olacak. Söyleyebildin sonuçta ama dikkat. İki tane ses var öyle.
Na, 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 na hecesiyle sesin gittiği yöne doğru sesimizi incelteceğiz ya da kalınlaştıracağız. İki ses de, iki sesi aynı anda basacak öğretmenin ve biz senden bunu ayırmanı isteyeceğiz. Kalın ve ince olarak. Şöyle ki na, na.
Ecem ablasına doğru dönebilir mi? Dönün bakalım. Uzatın ayaklarınızı.
Evet, dik duruyoruz. Ayaklarım önümde.